Değerli basın emekçileri, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Verimli bir çalışma haftası diliyorum. Sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımıza da saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Şimdi olağan koşullarda meclisin kapanmasına doğru gitmemiz gereken günlerde tabii saray büyük bir sıkışma içerisine girince meclisin de çalışmalarına tam gaz devam kararı verilmiş durumda. Başlarken şunu ifade edelim. Bizim Türkiye İşçi Partisi olarak halkımızın gerçek sorunlarıyla ilgilendiği sürece, gerçek sorunlara çare üreteceği ihtimali olduğu sürece meclisin yılın 365 günü, 7 gün 24 saat çalışmasına en küçük bir itirazımız yok. Fakat normal zamanlarda neredeyse mış gibi çalıştırılan, deyim yerinde ise gün geçsin diye toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin böyle yukarıdan, saraydan talimatlar geldiğinde büyük bir kararlılıkla çalışmaya devam etmesini de halkımızın dikkatine sunuyoruz. Gerçekten sarayın noteri haline getirilen meclis Aralık ayı aralıksız bir biçimde bayrama kadar çalışacak. Bizim açımızdan sorun net. Halkın artık çekilmez hale gelen hayatına, sıkıntılarına çare mi olacak bu çalışma? Kesinlikle hayır. Tam tersini iddia ediyoruz. Toplumu ekonomik, sosyal, kültürel olarak cendereye alacak yeni yasaların hızla geçirilmesi için çalışacak ve bunların halkın dertleriyle en küçük bilgisi yok. Örneğin işte hemen buradan çıktıktan sonra genel kurula geçeceğiz ve büyük ihtimalle 1-2 saat içerisinde ek bütçe meclisin gündemine getirilecek. Biz geçtiğimiz hafta burada ek bütçeye ilişkin ilk değerlendirmelerimizi yapmıştık. İflasın itirafıdır bu ek bütçe demiştik ve özellikle altını çizmiştik. Öyle bakmayın ek bütçe falan dendiğine, 2022 yılının bütçesini ilk 6 ayda bitiren iktidar neredeyse bütçe rakamına çok yakın bir düzeyde sözde ek bütçe talep ediyor. Şimdi burada alim olmaya gerek yoktu değerli arkadaşlar. İktisat biliminin bütün ayrıntılarına vakıf olmaya gerek yoktu. Aralık ayında kabaca sunulan bütçeye bakan herkes bu bütçeyle bu memleketin bir yıl yönetilemeyeceğini zaten söylemişti.
Niye söylemiştik? İşte bütçe meclise ilk sunulduğunda dolar 9,5 lira civarındaydı. Aralık ayında kabule geldiğimizde 13'ü geçmiş, 13,5'lara dayanmış bir dolardan bahsediyoruz. Yani zaten bütçe daha meclisin kapısından girip çıktığı dönemde %10'unu kaybetmiş bir bütçe idi. Bu kadar basit gerekçelerle anlatmaya çalıştık ama tabii bunlar müthiş yerli ve milli iktisat bilgileriyle, inanılmaz ekonomik atraksiyonlarıyla, işte NAS'ları referans alarak faiz sebep, enflasyon sonuç türü büyük keşifleriyle ülkeyi yönetebileceklerini düşünüyorlardı. Yani zaten teklif edildiğinde çökmüş bütçenin artık iktidar tarafından da iflasın kabulü biçiminde bize sunulduğu bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi bizden istedikleri şey şu, bakın. Bir bütçe teklifi getirmişler zamanında. Demişiz ki olmaz, bununla batarsın. Demişler ki yok, bak batacak. Göstermişiz, batıyor. Batmaya doğru gidiyor. Yok demişler. Şimdi diyorlar ki battık, para istiyoruz. Ve bunu kabul etmemizi bekliyorlar. Sorun şurada değerli yurttaşlar. Bu batırdıkları kendi babalarının çiftliği değil, memleketi batırıyorlar. Bu batırdıkları tabloyu kurtarmak için yeni ÖTV'ler, yeni KDV'ler, yeni vergiler bizlerin, emekçilerin, yoksulların, halkın, bu ülkenin %99'unun alın terinden toplanacak. Bizlerden aldıklarını da götürecekler. İşte beşli çeteye o döviz üzerinden yaptıkları anlaşmalar nedeniyle geçmediğimiz köprülere, kullanmadığımız havalimanlarına, randevu bile alamadığımız şehir hastanelerinde kendi yandaşlarını servet sahibi yapmak için kullanacaklar. Geride kalan 6 ayda bu parayı yandaşlarını zenginleştirmek için kullandıkları için bitti bu para. Şimdi yetmedi, doymuyorlar. Arsızlar doymuyorlar. Yiyorlar, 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 şişiyorlar. Çatlayıncaya kadar, patlayıncaya kadar yiyorlar. Ama doymuyorlar. Sonra dönüp gene yoksul halkın kursağındaki iki lokmaya göz dikiyorlar. O yüzden değerli arkadaşlar adını koyalım. Bu bütçe önerisi, bu bütçe bir çökme bütçesidir. Bir çöküş bütçesidir. Çöken saray rejiminin, çöken suç örgütünün gider ayak emekçinin, işçinin, yurttaşın alın terine biraz daha çökmek için ortaya getirdiği bir belgedir bu. O yüzden çöküş bütçesi diyoruz ve çöken saray rejiminin ayağa kaldırılmasına izin vermeyeceğiz diyoruz. Şimdi ortaya çıkan, sadece bir hafta 10 gün içinde ortaya çıkan tepkiyi gördüler. Dün belki de eğer hatırladığımız başka bir örneği yoksa Tayyip Erdoğan ilk defa Büyük bir fedakarlık yaptı. Gerçekten çok büyük bir fedakarlık yaptı. Kendisine buradan yürekten teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Maaş zammını kanun teklifinden çıkartmayı arkadaşlarına talimat olarak vermiş. Bak bak bak. Yani uçan saray, yüzen saray, kaçak saray, yediğin önünde yemediğin arkanda. Bütün sülalen servetine servet katmış. Her geçen gün zenginleşmişsin. Ayda 100 bin liranın üstünde para alıyorsun. Yol parası vermezsin, yemek parası vermezsin, elektrik parası vermezsin, su parası vermezsin. Bak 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 bak. Maaş zammından vazgeçmiş beyefendi. Gerçekten söyleyecek söz bulamıyoruz arkadaşlar. Yani hanlar, hamamlar, gemicikler. Neyin yok arkadaş senin? Olmayan ne var sende ya? Bir insanın ömrü boyunca bir kere kullanabileceği şeylere milyonlarca lira para veren bir zihniyetiniz var sizin. Memleketi, yurttaşı gerçekten limon gibi sıkmışsınız. Vatandaş fatura kabuslarıyla yaşıyor. Vatandaş kira ödeyemeyecek halde sen memleketin havasını, suyunu, taşını, toprağını, fabrikasını, limanlarını satmışsın, satmışsın, servetine servet katmışsın. Arkadaşlara talimat verdim. Zamla ilgili bölümü kanundan çıkarsınlar diyor. Ya istesen de yiyemezsin sen o paraları zaten. O kadar para yiyecek bir insan yok dünyada. Ama tabii büyük fedakarlık gerçekten. Ben şunu söyleyeceğim. Sağ ol Tayyip Erdoğan. Gerçekten sağ ol. Sağlığına, sıhhatine çok dikkat et. Sağ ol ki bu yaptıklarının hesabını sorabilelim senden. Sağlıklı ol ki bu yaptıklarının hesabını sorabilelim. Bir çift laf da AKP grubuna söylemem lazım. Şimdi geçen hafta bu teklif geldi. Biz dedik ki ya ayıp değil mi ya? Memlekette insanlar yoksulluktan kırılıyor. Memleket yangın yerine dönmüş. Yangınları söndürecek Orman Genel Müdürlüğü'ne verecek paranız yok. Cumhurbaşkanı utanmadan 40 bin lira daha maaşına zam yapıyor. Ayıp değil mi dedik. Can siparhane savundular. Gerçekten bütün basın emekçilerinden rica ediyorum o görüntüleri çıkartsınlar. Nasıl can siparhane Cumhurbaşkanlarını savunduklarını hep birlikte izledik değil mi? E şimdi geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun yani. Siz o kadar can siparhane savunursunuz. Halktan gelen basıncı gördüğü zaman Cumhurbaşkanı şöyle köşeye çekilir. Hepiniz ortada kalırsınız. Ne yapacaksınız şimdi? Ne yapacaksınız şimdi ya? Geçen hafta ettiğiniz bütün lafları, o yıkama, yağlamaları hepsini yutacak mısınız şimdi? Ya insanda biraz onur, biraz haysiyet, biraz duruş olur değil mi? Şimdi iddia ediyorum hepsi ellerini kaldıracaklar. O teklifteki o maddeyi değiştirecekler. E ne oldu arkadaş geçen hafta söylediğiniz laflar?
İşte böyle geçmiş olsun. Yani siz resmen Cumhurbaşkanınızın bu hareketiyle hepiniz birden özgür iradesi olmayan insanlar, kullar olduğunuz bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Ama gerçekten telaş etmeyin. Artık bu oyun sizin için de sonuna doğru geldi. Oyun bitiyor ve sanıyorum en azından bağımsız ve adil mahkemelerde hür iradeli insanlar olma şansı yakalayacaksınız. Orada kendi kendinize kalacaksınız. Şimdi bu büyük fedakarlık yanında ne diyor peki Tayyip Erdoğan? Ekonomi düzelecek, merak etmeyin. Şubat'ta, Mart'ta falan toparlarız. Milletimizden biraz daha sabır bekliyoruz. Yani ölmez sağ kalırsak düzeldiğini göreceğiz inşallah demiş oluyor. Şimdi bu cümleleri duyunca sanıyorsunuz ki hani dün iktidara gelmiş de yeni alışmaya çalışıyor duruma. O yüzden vatandaştan sabır istiyor, zaman bekliyor. Ama bunlar da artık bu alışkanlık oldu. O hatırlayacaksınız, dün galiba yıl dönümüydü. O Işıldak Bakan şöyle bir 6 ay uyuyun uyanın her şey çok güzel olacak dedi. Şimdi dün Bakan Bey'in 6 aylık süresi dolunca hop efendisi yardıma koştu bu sefer. Bir 6 ayda o istiyor. Bir 6 ayda onun için bekleyeceğiz. Şimdi bakalım, yani aynesi iştir kişinin, değil mi? 6 ay önce bakan biraz sabır dediğinde dolar 11.40. 6 ay sonra uyanacaktık, hepsi geçecekti. Ben buraya gelirken baktım 16.62 dolar. Arada 17.5'ları 17.60'ları gördüğümüzde oldu. Bakan 6 ay bir uyuyun, hepsi geçecek dediğinde gram altın 658 liraydı. Bugün 1000 lira. Hatırlayın, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçeceğimiz seçimlerden önce Cumhurbaşkanı toplamıştı yandaşlarını. Siz 24'ünde verin bu kardeşinize yetkiyi, görün etkiyi demişti. Geride kalan 4 yılda şükürler olsun hep beraber o etkiyi görüyoruz. Ya bunlar sürekli olarak arkadaşlar her günü batırarak geçirdikleri için geleceğe dair bir takım tarihler veriyorlar. Gelecekte bir gün geliyor. Geldiğinde de utanacak yüzleri olmadığı için yeni bir tarihle bizi karşı karşıya bırakıyorlar. Değerli arkadaşlar, bu 6 aylık arsızlıkları, utanmazlıkları lütfen unutmayalım. Yani 6 ay önce bizi 6 ay uykuya davet ettiklerinde 11.62'den satılan benzin bugün 26.27'ye ulaşmış. Yani %134. Birilerinin çıkıp bunu sorması lazım değerli arkadaşlar. Birilerinin çıkıp siz bu milletle dalga geçmekten bıkmadınız mı? Utanmıyor musunuz diye yüzlerine karşı söylemesi lazım. Ben net olarak ifade edeyim.
Krediyi tüketmiş bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu ülkenin Tayyip Erdoğan'a ve onun yanındakilere zerre kadar inancı yok, zerre kadar da ihtiyacı yok. Bu ülke için yapılabilecek tek şey kaldı onlar için. Derhal o koltukları boşaltmaları ve şunu söyleyelim, sokaktaki insanın tek beklentisi bu iktidardan bir gün uyandığımızda bunların bütün şürekasıyla beraber pılını pırtını toplayıp gitmesi. Hepimiz biliyoruz ki bu hayalimizi gerçekleştirmeye de çok az bir süre kaldı. Hep birlikte bu ışıldak bakana halkın gözünün nasıl ışıl ışıl olduğunu göstereceğimiz günlere doğru gidiyoruz. Şeyleri geçiyorum değerli arkadaşlar. Gerçekten artık hiçbir inandırıcılığı kalmadı. Yani kaçıncı kez petrol bulduk, kaçıncı kez doğalgaz bulduk, kaçıncı kez zenginleşiyoruz. Bunları bilmiyorum. Bir de yani gerçekten hani ağzımı bozmamak için uzatmayacağım ama bayram tatilini 9 güne çıkartmışlar. Bunu da müjde diye veriyorlar. Ulan memlekette tatile gidebilen kim kaldı ya? Gerçekten tatile gidebilen kim kaldı? Yani bırakın tatili, insanlar memleketindeki analarının babalarının yanına gidip bayramlaşabilecek durumda değiller. Ama bayram tatili 9 günmüş. Bunu da müjde diye sunuyor. Değerli yurttaşlar, sevgili basın emekçileri, meclisin gündeminde bütçe dışında ne var? Sansür yasası var. Yani halkta yarattıkları öfkeyi gördüler. Sadece kendi yalanlarını duyurabilsinler diye çıkartmak istedikleri yasayı, onurlu gazetecileri, altını çiziyorum, onurlu gazetecileri susturmak için çıkartmak istedikleri yasayı oluşan tepki neticesinde geri çekmişlerdi. Büyük ihtimalle fırsat kolluyorlar. Yani bu yoğun tartışmalar içerisinde, toz bulutu içerisinde aradan bunu da sıyırırız diye bir niyetleri var. Sonuna kadar direneceğimizi herkes bilsin. Bedelli askerlik düzenlemesini de içeren bir düzenleme yapıyorlar. Yani çok açık ifade etmek lazım. İşte Bilal olanlar yasası bu yasanın adı. Yani zengin çocuğu askere gitmesin. Yoksul, fakir, parası olmayan halk çocukları tıpış tıpış askerliğe devam etsinler diye yasa düzenleme yapıyorlar. Bilal olanlar saraya, Kürt Mehmetler nöbete yasası. Bunu kalıcılaştırmışlardı zaten. Şimdi ufak tefek rötuşlarını da yapıp tam olarak istedikleri hale getirmek için çaba sarf ediyorlar. Torba yasa olmazsa olmaz. Yani bu kadar şey konuşuluyor. AKP'nin bir torba yasayı da araya sıkıştırmaması mümkün değil. Orada da aslında yıllarca sürüncemede bıraktıkları, milyonlarca emekçiyi, memuru mağdur ettikleri 3600 ek gösterge düzenlemesi.
Yine örneğin memur sendikalarını, kamu emekçilerinin sendikalarını devre dışı bırakarak saraydaki ne istiyorsa onun istediği gibi, onun icazetiyle iddia ediyoruz. Yeni mağduriyetler, yeni ayrışmalar yaratacak düzenlemeler içeren bir yasayla karşı karşıya olacaklar. Şimdi bakın, bunlar olurken memlekette Erzincan İliç'te bir doğa katliamı yaşanıyor. Hani bu sarayın zırvalamalarını bir kenara bırakırsak bu doğa katliamı ile ilgili çok konuşuldu. Bir şeyi hatırlatma ihtiyacı hissediyoruz. Bundan yaklaşık bir ay önce Hatay Milletvekilimiz Barış Atay'ın bir soru önergesi var konuyla ilgili ve bakanlık zahmet edip yanıt yazma ihtiyacı bile duymamıştı. Sorduğumuz sorular, işaret ettiğimiz tehlike hayata geçti. Bakanlık şimdi bir zahmet altın madeninin faaliyetlerini durdurduğunu açıkladı ki bölgede hala faaliyetlerin devam ettiğine dönük iddialar da var. Bir de utanmadan maden şirketi de sadece 8 kilo siyanür sızdı diye açıklama yapıyor. Yani bahsettiğimiz şey siyanür arkadaşlar. Yani bir damlasının insan hayatını yok etmeye yettiği bir zehirden söz ediyoruz. Ama neymiş? Sadece 8 kilo sızmış diye de açıklama yapıyorlar. Değerli arkadaşlar, basın toplantımızın sonuna geliyoruz. Bu hafta malumunuz 2 Temmuz haftası, 2 Temmuz katliamının, Sivas katliamının 29. yıl dönümünü hep birlikte anacağız. Şimdi geçtiğimiz hafta da denk geldi. Devlet kademeleri, yöneticileri, bir kısım siyasetçi kadınları açıkça ikinci sınıf vatandaş olarak bile görmeyen bir tarikatın peşine takıldılar. Laikliği hiçe sayan, kadın haklarından bir haber, toplumsal eşitliğe ve birliğe çağ dışı yorumlar getiren tarikat ve cemaatlerin kamusal alanlarda böyle boy göstermesi altı oyulmuş laiklik açısından gelinen noktanın son derece vahim bir göstergesi. Siyasal İslam'ın da zaten alameti farikası bu. Kendinden olmayanları ezip kontrol etmeye, tahakküm kurmaya çalışırken kendinden gördüğünü, görüşü ne kadar çağ dışı, ne kadar akıl, ne kadar bilim dışı da olsa ihya etmek, yandaşlıkla kazandırmak, kayırmak siyasal İslamcı anlayışın En karakteristik özelliklerinden bir tanesi. O yüzden geçtiğimiz hafta takınılan tavırlar, gösterilen riyakarlıklar bize laikliğin bu ülke toprakları için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Tam da bu nedenle 29 yıl sonra Sivas'ı bir kez daha anma ihtiyacı hissediyoruz ve Sivas katliamından çıkarılması gereken çok ders, yüzleşmemiz gereken çok fazla mesele olduğunu hatırlatarak Madımak'ı unutmadığımızı ifade etmek istiyorum. 2 Temmuz'da partili arkadaşlarımız, milletvekili arkadaşlarımız Sivas'ta olacak ve gericiliğe karşı bir kez daha güçlü bir karşı duruşu hep birlikte sergileyeceğiz. En önemlisi de şudur. Bu ülkeyi siyasal İslam'ın yarattığı tüm tahrifata rağmen Aleviler, kadınlar, gençler ve bu ülkenin herkes kadar asil sahibi olduğunu düşünen tüm yurttaşlar ile beraber yaşanabilir, nefes alınabilir, eşit, özgür, barış içerisinde yaşayacağımız laik bir cumhuriyet olarak yeniden inşa edeceğiz. Değerli arkadaşlar, basın toplantımızı bitiriyorum. Bu hafta bir de konuklarımız var. Kıbrıslı yoldaşlarımız bir dizi ziyaret için Türkiye'ye geldiler. Kıbrıs Sol Hareketi heyetini bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de ağırlayacağız. Ülkelerimize, bölgemize dönük değerlendirmeler yapacağız. Fakat Kıbrıs Sol Hareketi'nin Genel Sekreteri Abdullah Korkmazan arkadaşımız bu temaslar için Ankara'ya geldiği sırada Esenboğa Havalimanı'nda milli güvenliğe aykırı harekette bulunmak gerekçesiyle Türkiye'ye alınmadı. Bu G82 gerekçe gösterilerek Türkiye'ye girişi engellenen Kıbrıslıların yeni bir örneğiyle daha karşı karşıyayız. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Kıbrıslılar AKP iktidarının istediği gibi düşünmek, istediği gibi konuşmak, istediği gibi yaşamak durumunda değiller. Ve Türkiye'de muhalifleri cezaevlerine atarken, Türkiye'de muhalifleri sustururken, uluslararası alanda da iktidarın kendi ülkelerine dönük müdahalesine karşı haklı bir ses çıkartan Kıbrıslı yoldaşlarımıza uygulanan bu ülkeye almama kararını kabul etmemiz mümkün değil. Bunu şiddetle kınıyoruz ve bu nedenle de ayrıca Kıbrıslı yoldaşlarımızla birlikteliğimizi, mücadelemizi güçlendirerek sürdüreceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Verimli bir çalışma haftası diliyorum.